Sayın seyirciler, seksen milyonluk Türkiye nüfusunun belki de yarısı on ismi paylaşıyor nüfus cüzdanlarında ama öyle isimler var ki o ismi taşıyanların adaşlarını bulması, onlarla karşılaşması ise bir hayli güç.
Türkiye'de üç tane olan isim. Sizce ne?
Mine olabilir. Zeynep olamaz.
Tahmin etmesi güç ancak ülkemizde o ismi kullanan sadece üç kişi var.
üç tane var mı?
Dört tane de olabilir.
Ailelerin çocuklarına verdiği isimlerin de modası var. Ancak öyle isimler var ki onların modası hiç geçmiyor.
Türkiye'de en çok tercih edilen erkek ismi nedir?
Erkek ismi Ali, Mehmet.
Kadın ismi?
Ayşe, Fatma, Hayriye.
Türkiye'de en çok kullanılan erkek isimlerinin başında üç milyona dayanan Mehmet bulunuyor. İkinci sıradaki erkek ismi ise Mustafa. Bu isimleri takip eden erkek isimleri ise Ahmet, Ali ve Hüseyin.
Kadın isimlerinde çeşit daha çok ama yine de en güzeli eski isimler diyenlerin sayısı azımsanacak gibi değil.
Kadınlara gelince Türkiye'de en çok tercih edilen kadın isimlerinin başında dört milyonu aşkın bir rakamla Fatma bulunuyor. İkinci sıradaki kadın ismi Ayşe, ilk beşin içerisindeki diğer isimlerse Emine, Hatice ve Zeynep.
TÜİK verileri öyle gösteriyor ki çocuklarının isimlerinde farklılık arayan ebeveynler ilhamı dört mevsimden alıyor.
Bahar duyduk yani. Bahar. Bahar bir mevsimdir sonuçta.
Mesela Zemheri olsun ister miydin çocuğuna?
Hayır, istemezdim.
En az tercih edilen isimler genellikle mevsimlerle alakalı. Örneğin Türkiye'de ismi mevsim olan sekiz yüz elli üç kişi var. Kimliğinde yaz ismi yazılı olan iki yüz otuz iki kişi bulunuyor. Mevsimlerden devam edelim. Örneğin sonbahar. Türkiye'de ismi sonbahar olan yüz yetmiş dört kişi bulunuyor. İlkbahar ismini taşıyansa Türkiye'de yüz yirmi sekiz kişi var. Fakat şöyle ilginç bir durum söz konusu. Türkiye'de kış ismi taşıyan hiç kimse yok. Zemheri ismini taşıyan var.
Evet, onu duydum. Zemheri ayı var hatta.
Kız isminde kimse yok ama kara kış anlamına gelen Zehmeri ismini taşıyan üç kişi var. yetmiş üç kişinin adı Sene, elli iki kişinin de nüfus kağıdında isim hanesinde ay yazıyor.
Yani değişik kullanılabilir ama şaşırmadım.